Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Nisan 2025. Değerli dostlar, bu aşı tahmin ediyorum yaptığım ikinci aşım. Bu zamana kadar aşılarda. Yani ilk aşımdan ikinci aşım değerli dostlar. Bu ahlat anacına Nisan ayının 2023'ünde, yani 2 yıllık bir aşı. Bu videoyu çekmemdeki amaç değerli dostlar, 2 sene sonra çiçek açtı. Yani Allah izin verirse bu sene meyvesini yiyeceğiz. 2 yıllık aşıda gördüğünüz gibi ahlada yaptığım elma anacında, elma aşısında çiçekler. İnanın benim için çok güzel haber bunlar değerli dostlar. Harika bir duygu. Yani bir aksilik olmaz inşallah. Yani bunlar meyve gözü değerli dostlar. Yanlış bilmiyorsam. İnşallah bu sene meyvesini yiyeceğiz nasip olursa. En azından eğer meyvesi olursa değerli dostlar, sizler için de yiyeceğim ve bu elmayı toplarken videosunu da sizlere çekmeyi düşünüyorum Allah izin verirse. Tadına bakacağız. Ahlada elma aynı tadı veriyor mu? Veriyorsa bizler için tabii daha güzel bir gelişme. İnşallah sonuçları sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.